Hadi oyuncak makinesinden oyuncak almaya çalışalım. Çok güzel oyuncaklar var. Çok tatlılar. Hadi Eylül basıyorum, hazır mısın?
Evet.
Güzel bir oyuncak kazan, tamam mı? Eylül başladı. Poyraz'a da basalım. Poyraz seninki de başladı. Okudu kartı. Hadi güzel bir oyuncak kazan. Bak çok tatlı oyuncaklar varmış. Ayıcık var. Eylül aldın mı anneciğim? Sakın basma. Poyraz hemen bastın. <gasps> Aa, Poyraz ya. Oyuncak veriyormuş gibi yaptı. Eylül seninki ne yaptı?
Ya ama ben
Aa, Eylül'ünki de geçti. Baksana bomboş bıraktı Eylül. Niye hemen bastın ki? Daha süren vardı. Bak burada yazıyor süre. Şimdi bir daha basıyorum ama bu son hakkınız, tamam mı? Lütfen bir oyuncak kazanın. Hadi basıyorum. Oyuncakları alıyoruz. Eylül sen de alacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bak oyuncak kazanamazsanız sizi buradan çıkarmam. Hadi sakın basmayın, daha süreniz var. Poyraz güzel bir yere götür, hemen bıraktın. Ya bomboş aldı. Poyraz niye bıraktın hemen? Eylül kalpli yastığa göz koymuş.
Bastım.
Oo, kalpli yastığı alıyor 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 alıyor. Ya Eylül bıraktı. <laughs> Evet ya, bilerek bıraktı.
Ya sürüyorlar, kayıyor ya. Ya bunu
Alıyormuş gibi yapıyor, sonra bırakıyor. Ay çok tatlı bir kedicik varmış burada. Tufan ata biniyor. Döneceksin şimdi. Hadi başlıyor, hazır mısın? Ata bindik, yavaş yavaş dönüyoruz. Bir aşağı bir yukarı. <laughs> Nasıl tutunuyor? Aferin sana. Tufan atları çok seviyor. Evet. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Sen sıkı tutun, tamam mı? Düşme sakın, ben Eylül'le Poyraz'a bakıyorum. Sıkı tutun, tamam mı Tufan? Bakayım Eylül bitti mi? Eylül bitti mi? 5-3 Eylül kazanmış. Eylül 5, Poyraz 3. Hadi gelin bakalım. Bak nereye bindi Tufan. Hadi sen de bin Eylül, sen de bin. Ata bin. Poyraz sen de ata bin. <laughs> Üçünüze yetecek kadar yer var. Bir aşağı bir yukarı. Poyraz seni taşımaz o. Nasıl? <laughs> Nasıl bindin? Eylül Kraliyet Sarayı'nda gibi prenses taşıyorlar.
araba.
Eylül seni prenses arabası taşıyor. Bak çok komik. Sığdın bir de. Aferin Tufan'a. Tufan atları çok seviyor.
Duvara çarpacağım.
Kafanı çarpacaksın yukarıya. Bir aşağı bir yukarı kaldırırken Poyraz'ın kafası yukarıya çarpacak. Hadi şimdi oyun alanına gireceksiniz. Bakın burada top havuzu var, kaydıraklar var. Oyun alanında oynayacaksınız, tamam mı? Tufan küçük olduğu için, 2 yaşında olduğu için Tufan'ı almadılar oyun alanına. Biz de şimdi oyuncak makinesinden oyuncak alacağız, tamam mı Tufan? Hadi başlatıyorum, hazır mısın? Bak buradan basıyoruz. Kartımızı okudu. Şimdi oyuncak kazanmaya çalışacaksın, tamam mı? Güzelce yap. Götür bakalım. Bakalım. Bastın direkt. Aldı. Ay, hiçbir şey vermedi sana Tufan. Bak bomboş. Hayır hayır, atmadı oyuncak. Gel biz diğerleriyle oynayalım. Bu oyuncak makinesi vermiyor. Bunu mu alacaksın? Burada da küçük kedicik varmış. Al bakalım kartı, basacaksın şimdi. Küçük kedicik alacaksın. Bas oraya. Evet evet, oraya, kırmızı yere. Aferin, tamam yeter bu kadar. Ver bakalım. Şimdi bakalım kediyi alabilecek misin? Götür.
Götür, başladık başladık. Hayır, basmayacaksın ya. Yastığı da vermedi. Hiçbir şey vermedi. Tufan neden direkt alıyorsun anneciğim? Tamam gel, oyuncak alamıyorsun sen. Gel gidelim hadi. Tufan tekrar şeker istedi. O yüzden şeker alacağız. Al bakalım Eylül, bas kartı. Bütün şekerleri topla, tamam mı? Aşağı indir bakalım. En çok şeker neredeyse oraya götür. Tufan kremini istiyor. Evet, geliyor geliyor geliyor. Bakalım alacak mı? Bir sürü şeker verdi. Sakın bırakma aşağı, tamam mı? Götür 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 götür. Evet, atıyoruz şekerleri. Atsana, ne bekliyorsun? Oo, Tufan bir sürü şeker kazandın. Eylül topla anneciğim, ver bakalım Tufan'a. Göster bakayım kaç tane, saydın mı? 2, 3, 4, 5 tane şeker. Poyraz aşağıda bak pedallar var. Oralara basarak oynayacaksın, tamam mı? Şimdi buraya basıyorsun sarı düğmeye. Ve Poyraz'ın araba yarışı başlıyor. 3, 2, 1 ve başla. Pedallara basarak gideceksin. Bakalım araba yarışında Poyraz nasıl başarılı olacak? Ticket kazandırıyor mu Poyraz bu? Veriyor mu? Aa, bu vermiyormuş. Oo, araba yandı. Ne yaptın? Aşağı atlıyor. Vay, bayağı iyi dönüyorsun Poyraz. Güzel sürüyorsun arabayı. Sana ehliyet verelim mi? <laughs> Sana ehliyet vereyim mi ben? Al bakalım sana ehliyet. Bu da benden sana. <laughs> Artık gerçek araba sürebilirsin. Bayağı iyi sürüyormuşsun. Eylül şimdi şişe vurma oyunu oynayacakmış. Bakalım başarabilecek mi? Basıyorum Eylül, hazır mısın? Basalım. Oo, kartı okudu. Al bakalım silahını. Şişeleri vurabilecek misin acaba? Bas, başla. Bakalım kaç tane şişe vuracaksın. Oo, ne yaptın? Nereye vurdun? Hangisine yapacaksın? Nereye? Ne yapılıyor? <laughs> Şuna mı basacaksın? Ne? Tamam tamam, süren başlamış. 100 saniyen var. Bak 90 saniye, 80 saniye, 70 saniye. Bu ne? Çabuk hadi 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 vur. Eylül bir tanesini vursana anneciğim. Vuramadı Eylül. Nereye? Bir daha gitti. Eylül şuraya mı vuracaksın? Nereye vuracaksın anneciğim? 94, 84, 74. Hadi Eylül. Nereye vuracağız anlamadık ki oyunu. Çok saçma bir oyun ya. Aa, yapamadık Eylül. <laughs> Hadi bir daha geldi. Yap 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 yap. Bakalım Eylül vurabilecek mi? Geliyor. Yeşil, kırmızı. Vallahi biz anlayamadık bu oyunu Eylül. Boş ver anneciğim sen. Karton dondurma arabası boyuyoruz bugün. Boyalarımızı getirdim. Hem keçeli kalem hem de pastel boyamız var. Önce kurulumunu yapalım, sonra boyamaya başlayalım, tamam mı? Dondurma arabamız hazır. Şuna bakın. Çok tatlı oldu. Dev karpuzlu dondurmamız da var. Bunu da tepesine takacakmışız. Çıkar bakalım Eylül. Şurada giriş yeri var. Bak burada ince. O küçük ince yerini oraya takacaksın. Ve boyalarımız da burada. Artık boyalarımızı açalım. Aa, Poyraz dondurmacı olmuş. Tufan da şoför olmuş, arabayı sürüyor. 18'li pastel boyamız var. Hadi şimdi hangisiyle başlıyoruz? Gel çıkın bakalım, boyamaya başlayacağız. Acaba ne seçecekler? Pastel boya mı, keçeli boya mı?
Aa, çileği boyayacak Eylül kırmızıyla. Boya bakalım. Aa, güzel oluyor. Şimdi bir de pastel boyayla boyayalım. Bakalım. Aa, pastel boyayla da güzel oluyor.
Hayır.
Limonumuz sapsarı oldu. Şuna bakın. Tufan'ın hiç taşırmadan boyaması ve bunun için çabalaması gerçekten bravo Tufan. Eylül'ün de çilekleri kıpkırmızı oldu. Çok güzel görünüyor. Bunu da burada da bak sarı var, tamam mı Tufan? Limonlu bak, burada da limon varmış. Buradaki limonu da boya. Ama önce onu bitir. Hayır hayır, buraya gelme. Şaşkın yarıda bıraktı geldi, burayı boyuyor şimdi. Buradaki limonu. Poyraz sen ne yapıyorsun? Ya bu ne böyle?
Tekerleğine bak.
Poyraz mahvetmişsin anneciğim, ne yaptın? Eylül'ün kırmızı çileğine bakın, çok tatlı görünmüyor mu? Kuruduğunda daha güzel olacak Eylül o. Poyraz kiviyi boyamayı tercih etti. Yeşil rengi seçmiş. Bakın burada da kimin arabası olacaksa onun ismini yazacakmışız. Nokta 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 ın dondurma arabası yazıyor. Acaba kimi seçsek? Poyraz'ın. Poyraz olmuyor ama bak Poyraz 6 harfli, burada 5 harfli olması gerekiyormuş. Eylül'ün de olmuyor. Çünkü orada Ü harfi yok. Acaba kimin olacak?
Tufan.
Tabii ki de Tufan'ın. Hayır ben yazacağım. Dur, siyahla yazacağım, siyahla.
Ben yapacağım.
Tufan'ın dondurma arabası yazacağız buraya.
Rengarenk yap.
Evet hadi.
Evet.
Aa, rengarenk yapalım. Hadi renklerimizi seçelim.
Bununla başlayalım.
Turuncuyla başlayalım. Büyük yap, büyük. Kocaman yap, görünsün. Küçücük yaparsan görünmez. Yaz bakalım. Evet aynen öyle. T, U yapacakmış Poyraz.
Yamuk yaptım.
U öğrendi. Tamam, düzeltiriz onu sonra. Yeşille U yapıyoruz şimdi. Eylül oynatma artık.
Ya.
Poyraz yapamıyor. Şimdi başka renk seç. Evet, U yaptı Poyraz. <laughs> Tufan'ın. Eylül de pembeyle F yapıyor. Evet, başka kırmızı yapalım. Hayır yeşille değil, yeşili yaptık Poyraz, yeşil yaptık. <laughs> Dur morla. Mor mu?
Ya ben yapacağım.
Eylül o da pembe. N'yi de Poyraz yapacak. Morla A yaptık. Kırmızıyla da N yapıyoruz. Evet, Poyraz kocaman bir N yapmayı seçti. <laughs> Aferin sana. Tufan'ın dondurma arabası. Şimdi de bunları boyayacaksınız, tamam mı, tek tek? Bunları da rengarenk yapalım. Tufan nereyi boyuyor? Hala limonları mı boyuyorsun? Karpuzu sarıya boyamış. Kırmızıya boyayacaksın karpuzu. Burasını da yeşile boyayacaksın. Şaşkın mısın? Ne yapıyorsun? Dur ben sana şimdi kırmızı vereceğim. Al bakalım kırmızıyı böyle boyayacaksın. Tufan kırmızı olur karpuz. Al kırmızıyı. Sarıya boyamak istiyor her şeyi. Olmaz ki öyle. Eylül sen kirazı mı boyuyordun?
Aa, evet.
Gel kirazı boya, yarıda kalmış bak. Poyraz senin de kivin yarıda kalmış. Böyle yarım yarım bırakmayın. Eylül burayı boyamayı seçmiş. Bakalım burasında ne varmış? Aa, burada da pencere var. Hatta tezgah var bak burada. Böyle açıyorsun, dondurmaları buraya diziyorsun, tezgah oluyor.
Bak burada meyve var. Meyveler
Aa, üzüm. Çok güzel meyveler var. Burada daha boyanacak bir sürü yer var. Burada da bir tane dondurmamız var. Burada da penceremiz var. Menü. Aa, menüymüş bu. Kapıyı yeşile boyadık. Eylül dondurma arabası yazısını renkli boyalarla boyadı. Kivimiz, kirazımız, çileğimiz, limonumuz. Poyraz da burada araba sürecekmiş ve dondurmacı olacakmış. O yüzden boyamayı bıraktı. Arabanın içine girdi. Tufan sen nereyi boyuyorsun? Göster bakayım. Siyah boya almış eline. Nereyi boyuyorsun? Kirazı boyamış.
Bak ben de bunu ve bunu boyadım.
Mahvetmişsin. Eylül de üzüm boyadı. Çok güzel oldu. Elma da çok güzel olmuş.
Ama
Detaya bakar mısın? Elmanın içini sarı yapmışsın. Hayır Tufan, limon sarı olur. Sarı al, sarı. Siyah değil. Evet bak onun gibi sarı olacak. Sarı al. Hayır. Yaprakları yeşil olur. Şaşkın siyah taktı. Biraz önce sarıya takmıştı. Şimdi siyah almış. Limon, ay çürümüş limon yapıyor Tufan. <laughs> Çürümüş yaptı ya. Mahvetti. Sen ne yapıyorsun? Arabayı mı kıracaksın? Nerede dondurmaların?
Ben satıyorum, ben satıyorum, ben satıyorum, ben satıyorum, ben.
Dondurma yok. Sen mi satacaksın dondurma? Hayır, dondurma yok çünkü artık kış geldi. Dondurma alamam, kusura bakmayın. Hasta oluyorsunuz direkt. <laughs> Ya gelme.
Ya Kasım'dayız.
Kasım ayındayız ve yağmurlar başladı. Artık dondurma yasak, tamam mı? Dondurma alırsak hasta oluyoruz. Boğazlarımız mahvoluyor ve vücudumuza bütün bakteriler giriyor dondurmanın içindeki. Bak, niye kırdın ya? <laughs> Hayır, dondurma yok, geç yerine. Dondurma arabamız hazır. Kapısı yeşil, tekerleği mavi ve mor oldu. Eylül ne yaptın sen, sürücü mü olacaksın?
Aynen.
Arabayı sen mi süreceksin? Tufan sen nereye takacaksın anneciğim onu? Bırak bırak. Nereye götürüyorsun? Gerçekten sürüyorlar. <laughs> Kalk bakayım hadi sürün arabayı. Gerçekten de sürelim bakalım nasıl olacak. Sen nereye gidiyorsun? Dondurmacı, orada kalacaksın. Eylül sen sürücüsün. Sür bakalım arabayı. Gidiyoruz. Oo, arabaya bak, gerçek bir arabaya dönüştü. Önünü boyamayı unutmuşuz ama. Tufan'ın dondurma arabası. Çok güzel oldu. <laughs> Sürücü Eylül, ehliyetin var mı? Polis çevirsin mi şimdi seni?
Hayır.
Polisim ben, ver bakalım ehliyetini. Eğer ehliyetin yoksa seni hapse atacağım. <laughs> Şaşkın nereye götürüyorsun arabayı? Sürücü gerçekten de götürüyor. Dondurmanın her tarafını boyadık. Bakın burada da. Bu dondurmayı boyamamışsınız ama. Bu tarafı çok güzel oldu. Tufan çıkmak istiyor. Yolcu inecek. Yolcu sürücü beklesene bir. Dolmuşa döndü iyice bu da. Eylül arabayı kırdı. Şuna bakın. Ne yapıyorsun Eylül? Dur anneciğim giderken. Ya bak Tufan'ı ağlatma. Dur bekle bir, arabayı bozmuşsun. Ağlama Tufan, ağlama. Düzeltecek şimdi Eylül. Düzelt Eylül şuraları. Geçir bakalım. Çok kötü ses çıkıyor. İçim kıyıl kıyıl oluyor. Çok kötü. Berbat bir ses çıkarıyor. Baksana Tufan üzüldü ama ya bozuldu diye. Tamam takıyor ya, sen de niye ağlıyorsun hemen? Eylül burayı da tak, tamam. Çık bakalım Tufan. Arabamız tamir oldu. Gördün mü? Evet çok güzel oldu.
Aa, para mı o? Dondurma parası. <laughs> Gel hadi gel, tamam çık bakalım kapıdan. Kapımız da berbat. Eylül tamam bozuluyor anneciğim, yapma. Tamam bozuluyor, dur bakalım. Dur dur sürücü, ne yapıyorsun? Ehliyetini alacağım senin elinden. Tamam hadi sürme, yeter bu kadar. Boyamaya devam edelim. Tamam Poyraz, çünkü bak boyamalar burada ön tarafta eksik kalmış. Hadi Tufan'ın dondurma arabası çok tatlı oldu. Beğendin mi Tufan? Çık bakalım, beğendin mi? Tufan çok sevdi dondurma arabasını. Bay bay. Görüşürüz. Eylül bayıldı artık boyamaktan. Bay bay Tufan.